Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında iki bin yirmi iki yılında halka arz olduğunu, devamlı güzel bir çıkış gerçekleştirdiğini ve belli bir süre yatay diye tabir edeceğimiz bir bant içinde fiyat hareketlerini sürdürse de özellikle iki bin yirmi üç Mayıs ayıyla birlikte burada kuvvetli bir yükseliş gerçekleştirmiş. Yatırımcısına, halka arzdan alanlara özellikle çok güzel bir getiri sunmuş. Fiyat yüz yetmiş yedi seviyesine kadar çıkmış. Neredeyse çarpı on dokuz yapmış. Devamında burada gördüğünüz gibi yüz yetmiş zirve olmuş. Bu zirve sonrasında şurada net bir ikili tepe oluşmuş. Bu ikili tepeden tekrardan destekten bir kuvvetli alımlarla birlikte direnç bölgesini, zirveyi yani denemek istese de burayı aşamamasıyla birlikte uzun süredir devam ettirdiği bu yükseliş trendini bitirmiş. Aşağı yönlü satış baskısı, fiyat ana direnç çizgisini kırmış ve yetmiş sekiz altmış beş seviyesine kadar gerilemiş. Yani zirvesinden de yüzde ellinin üstünde bir düşüş kaydetmiş. Son fiyat hareketlerine bakıldığında da bu düşüş trendini kırmayı başarsa da arkadaşlar burada çok kuvvetli bir yükseliş kaydedememiş. Bildiğiniz gibi endeks tarafında da rekor seviyelerine çıkmış durumda. Yani hala zirvesinin çok uzağında ve bu yükselişe de çok fazla eşlik edememiş desek yanlış olmayacaktır. Günlük kapanış fiyatı da artı bire yakın pozitif bir fiyatlamayla yüz bir seviyesinden gerçekleştirmiş. Şimdi burada genel olarak bakıldığında net bir düşüş trendi varmış. Bu düşüş trendi kırmış. Bu tabii ki de pozitif. Devamında E M A'ların üstünde kalarak da aslında ben bu trendimi devam ettirmek istiyorum mesajını vermiş. Çok fazla alımlar görülmemiş ancak şu son üç günlük muma bakıldığında da biraz da hacimlerin düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Alfas tarafında bu yükselişi kaçırıp yüzde yirmilik bir yükseliş gerçekleştirse de bu yükselişi kaçırıp Alfas tarafında alım yapmak isteyen arkadaşlar yüz bir yüz bölgesinden kısacılar için söylüyorum arkadaşlar. Yani kısa vadeli trade eden arkadaşlar için söylüyorum. Bu seviyelerden alım gerçekleştirebilir veya biraz daha garanti alım yapmak isterseniz E M A'lara doğru bir düşüş olursa, doksan beş doksan altı seviyesine doğru bir düşüş olursa bu seviyelerden de alıp trende katılabilirsiniz arkadaşlar. Ancak burada kritik eşik doksan beş doksan altı seviyesi. Bu seviyenin üstünde kaldığı sürece yükseliş hareketi devam edecektir. yüz otuz sekiz pardon yüz otuz iki yüz kırk bölgesine doğru. Ancak destek kırılırsa düşüşlerin olacağını bilin. Bu da bizi seksen beş doksan seviyesine doğru götürebilir. Sert bir satış olursa da özellikle burada yetmiş sekiz bölgesi tekrardan gelirse arkadaşlar burayı alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Ancak kısa vadede doksan beş doksan altı seviyesi kırılmadığı sürece yön yukarı diyebiliriz. Bu düşüşün önceliğimiz bir düzeltmesini yapması. Bu da bizi yüz otuz iki yüz kırk seviyesine götürecek. Bunun üstünde kalabilirse de tekrardan en son zirvesi hedef fiyat olarak takip edilecek. Hemen kısa da tekrar bir özet geçeyim.
Özellikle kısa vadeci alsat yapan arkadaşlar isterlerse yüz bir yüz seviyesinden, yani şu anki bulunduğu seviyeden biraz daha garanti alım yapmak istiyorum, almaya niyetim yok diyorsanız da doksan beş doksan altı seviyesine doğru bir geri çekilme olursa bu E M A'ların üstünde alım yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi E M A'lara değdikçe tepki alımları gelmiş aslında ve en son şurada kuvvetli bir yükseliş gerçekleştirse de devamı oluşmamış. Ola ki bir satış baskısı gelirse doksan beş doksan altı seviyesine kısa vadeciler burada risk alabilir arkadaşlar. doksan beş kırılması aslında Alfas tarafında bir alım fırsatı oluşturur. Bu da bizi seksen beş doksan bandına götürecektir. Şurada gördüğünüz trend çizgisine doğru. Bu da orta ve uzun vade için Alfas için de alım fırsatı olacaktır. Yani aşağı yönlü kademeli hareketlerde, pardon destek noktalarına gelmeleri durumunda kademeli alım gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda gözüntü, görüntü pozitif arkadaşlar. Dediğim gibi doksan beş doksan altı seviyesinde kaldığı sürece kısa vadede, orta vadede yüz otuz iki yüz kırk seviyesi hedef olacaktır. Bu da size bu seviyelerden almanız durumunda yüzde otuza yakın bir getiri sunacaktır. Hatta ikinci direnç seviyesinden satarsanız da yüzde otuz beş yakın bir kar marjı bırakmış olacak. Bu seviyenin üstü önemli çünkü düşüş sonrası tekrardan yukarı yönlü bir düzeltme yaparsa bu düzeltme sonrası trendin devam edip etmeyeceği önemli olacak. Eğer ki yüz kırk üstünde fiyatlamalar görürsek de arkadaşlar tekrardan en son zirvesi yani yüz yetmiş bölgesi hedef fiyat olarak takip edecek. Özellikle bu seviyelerde alanlar orta vadeci, uzun vadeci arkadaşlar isterlerse en son zirveye gelmesi durumunda fiyatların satış gerçekleştirebilirler. Çünkü yüzde seksene yakın bir kar marjı da burada gözükmüş olacak. Yani burası önemli. Daha önce üç kere test edilmiş, geçilememiş. O yüzden buradan satışlar olabilir. E, zirvelere dikkat etmek gerekiyor. Geçilirse e, uzun vadede de Alfas tarafında arkadaşlar burada bakıldığında yüz yetmişin üstünde de iki yüz kırk iki yüz kırk beş bandı Alfas tarafında uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Alfas teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.